Kocaeli ve İstanbul'da faaliyet gösteren mühendislik şirketi, inşası süren Açık Deniz Karakol Gemisi'nin helikopter yakalama ve transfer sisteminin önemli bileşenlerinden yüksek mukavemetli paslanmaz ray ünitesini yerli olarak üretti. Bünyesinde 45'i Ar-Ge ve tasarım mühendisi 70 personeli bulunan şirket, gemilerde helikopterin yakalanması ve hangara taşınmasında kullanılan sistemin önemli bir bileşeni olan ray ünitesini yerli olarak üretmek için 1,5 yıl önce Ar-Ge faaliyetlerine başladı. Ar-Ge ve mühendislik çalışmaları sonucu yerli olarak üretilen ray ünitesinin ilki Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde kurulan ana yüklenici askeri fabrika ve tersane işletme AŞ'ye teslim edildi. İkinci ürünün de test çalışmalarında sona gelindi. Sonitus Mühendislik Genel Müdürü Ufuk Küten, üzerinde çalıştıkları projenin helikopter, hava aracı yakalama ve transfer sisteminin alt bileşeni olduğunu söyledi. Sistemi paket halinde hayata geçirdiklerini ifade eden Küten, rayların helikopteri yakalayan çabuk yakalama aracını gemiye entegre eden parçası olduğunu kaydetti. Sistemin en önemli bileşenlerinden olan rayların helikopter yakalama aracına gelen yükleri tuttuğunu, onları absorbe ederek gemi bünyesine yaydığını aktaran Küten, bu rayın çok önemli iki özelliğinin olması gerekiyor. Birincisi yüksek mukavemetli olması, ikincisi de paslanmaz olması. Bu iki durum üretim sürecini zorlaştıran şeyler. Bir diğer husus da aslında üretim toleransları. Yaklaşık 30 metrelik yekpare bir raydan bahsediyoruz. Burada çok küçük toleranslarla bu üretimi yapmak gerekiyor. 30 metrelik yapı gemi bünyesinde entegre olduktan sonra o toleransları yakalayıp kalabilmek çok zor. Projede bunu başardık. Bunun teslimini gerçekleştirdik diye konuştu. Küten, ray ünitesinin önemli bileşenlerinden birinin kesit alanı ve dayanıklılığı olduğunu, kesit alanında iyileştirmeler yapıp farklı bir teknikle üretim yaptıklarını anlattı.